Merhaba, şu anda itopya Acıbadem'deyiz. Ayın sistemini tanıtacağız. Yanımızda da çok değerli bir isim var. Ünlü rapçi Lil Reflü bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Senin merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyi.
Sağ olun, iyiyim, teşekkürler. Biraz araba sesiyle e, bizlerleyiz. Biz de araba sesi. <laughs> Sen misin araba sesi? Meğersem gelmiyormuş.
Ben yapıyorum. İsterseniz yapmayayım.
Evet, e, ben çok isterim.
Ee, biraz öyle devam edelim.
Ayın sistemini e, beraber bakacağız ve e, gereksiz yere birbirimize dokunacağız diye düşünüyorum.
Evet. Evet evet. Şöyle bir yokluyoruz birbirimizi. <laughs>
Evet, e, sizin ihtiyaçlarınız varmış.
Tabii.
E, bunları bir öğrenelim.
Şimdi yepyeni bir albüm çalışması içindeyiz. Buradan da duyurmuş olalım.
Evet.
Ee, birazdan bir tabii üç gün, yani maksimum taş çatlasa kaç şarkı oluyor işte, on mu?
Üç gün falan sürecek trap müzik olduğu için.
Bir saatte ben hallederim.
On falan. <laughs> İnanırım, inanırım.
<laughs> Ee, ama yine de üç gün işte cover falan filan derken tabii.
Falan filan. Mix'i master'ı yapıyormuş gibi falan.
Ah, aynen mixini yapıp geri almalı falan.
Tabii öyle bir hem de gaming içinde bir.
Hem de tabii oyunda oynamak için benim yeni bir sisteme ihtiyacım oldu.
Tabii. Süper. Tam doğru yerdeyiz o zaman, inanmazsın.
Aynen. Çok doğru yerde duruyoruz galiba gerçekten.
Aynen. Çünkü itopya her ayın e, sistemini yapıyor. Her ay bir sistem çıkartıyor.
E çok iyi. Çok iyi.
İstersen ustamızın yanına gidelim.
Gidelim.
Sana bu ayın sistemini tanıtalım.
Hadi hemen hemen hadi bakalım.
Haydi o zaman. Ustam hoş geldin. Kolay gelsin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın?
Kolay gelsin.
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, çok sağ ol.
Eyvallah.
Bugün e, çok değerli bir konuk getirdim sana. Kendisi rap müzik yapıyor.
Öyle mi?
Evet, evet hocam.
Nasıl yapıyorsun? Güzel.
Çok güzel. Kendisinin bir bilgisayara ihtiyacı var. Bu, bu arkadaşımız trap müzik yaptığı için bir iki saatte beatlerini halletmek istiyor.
Aa. Ha.
Hocam oyun da oynuyorum ama.
Oyun oynuyorsun.
Ha, oyun da oynuyorum ama içinde müzik de yapabileceğim bir şeye ihtiyacım var.
Çok güzel.
Aynen, hem gaming hem şey.
Şu an.
Bize ne hazırladın bugün ustam, ama dur ona gelmeden biz tabii elimiz boş gelmeyelim istedik. Ee, sana ufak bir hediyemiz var.
Vay. Ya neymiş onlar?
Şöyle sana layık değil ama.
Bunlar, bunlar hangisi Alien bunların?
Aha. Ee, Alien iki.
Alien.
Ee, çok güzeldir bu arada,
Alien Resurrection.
Aha.
evet.
Ee, diğerleri.
Alien üç var, o çok iyi değil.
Alien üç.
Yo, iyi değil.
<laughs>
Onu ben de beğenmiyorum.
Aynen. Bugün bize neler hazırladın ustam?
Ama size çok güzel şeyler hazırladım.
Oh vallahi.
Bu ayın sistemi tam sizlik oldu. Oyun da oynuyorum dedin.
Çok güzel.
Sana bir tane Gigabyte'ın R T X üç bin altmışını koydum.
Evet evet hocam.
Oo, işte budur.
Oh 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 tamam hocam.
Orada tamam.
İşte budur.
Ondan sonra bir
Ne, nedir peki Gigabyte R T X üç? Ne yapabilir onunla?
her şeyi yapar.
Her şeyi yapar.
Mesela
Ne biçim
Size uygun mu her şeyi
e,
soru bu ya?
yapmak?
her şeyi yapmak isterim tabii.
Sen ne yapmak istiyorsun? Bir daha söylesen bana.
Hocam ben e, trap, bazen trap
Trap. Onu yapma.
Bence de.
ama istesem yapabilirim. Değil mi yani?
İstiyorsan yaparsın bunu.
Sonuçta güçlü bir dünya.
Ne olacak?
Peki tabii, evet. Evet tamam, pardon ustam, sen devam et.
i beş var. Çok güzel. i beş koydum içine ama son nesil.
Hı hı. Hı hı.
Tertemiz, akar. Yağ gibi.
i beşin taze mi hocam? Bugün sabah geldi
i beşim taze.
Hı hı.
değil mi?
i beşim sabah geldi. Bak burada.
Saat.
Bak burada görürsün benim i beşimi.
Ha, tamam, i
Çok iyi.
Benim i beşim burada zaten.
beşten ver abi.
Ben, herkes bilir beni burada.
i beşten ver.
Ama her yerde değil değil mi o i beş?
Yok, sadece bunun için.
Özel yerleri var tabii.
Sen özel altıda çıkıp alıyorsun o i beşi değil mi?
Tabii canım. Ben onu RAM'e ayrı alıyorum.
Şeyden. Ha işte.
on altı gigabayt da.
Kendi i beş'cim var. <laughs>
Benim, benim RAM'cim de ayrı.
Senin RAM'cin var.
Benim RAM'cim on altı gigabayt, bak buna koydum. Onun o şeyden
Oh.
Biz istesek bize vermiyor.
alıyorum.
Ta, tabii
Sana.
Adıyaman'dan geliyor benim RAM'im.
tabii tabii. Vay, zaten belli.
Öyle.
Belli.
Ö ve Ö şeklinde açıkladım bu sistemi e, sevgili ustam.
V ve Ö benim en sevdiğim. <laughs>
Evet. Onun dışında başka neler var? Bizi e, nasıl doyuracaksın?
Bak H altı yüz on M anakart.
Hı hı.
Kimse kullanmıyor.
O. O.
Ben böyle bir çılgınlık yapayım dedim.
H altı yüz on M'le biz düet yapmıştık. Bu rapçi olan mı?
Öyle mi?
Robot.
Ha, robot.
Rob Anakart.
Hı hı.
Anakart
Bak
Aynı şey yani.
olan, pardon.
burada buradan düet yapabilirsin.
<laughs>
Burada bir sürü U S B'si var.
Oo hocam U S B bol
Çok iyi.
Tabii.
U S B bol
koymuşsun, güzel.
Malzemeden
Hele
ama çok sever.
kaçmıyoruz.
o, hele o, o.
Biz malzemeden kaçmıyoruz.
Sen U S B seversin.
Ben tabii canım, ben oraya kaç tane mikrofon bağlıyorum.
Bak buna
<laughs>
<laughs>
Ama U S B'yi bol koymak herkesin harcı değil.
Evet
Değil
Tabii bu
tabii,
mi ustam?
buradan bak zaten bunlar universal.
o da belli bir.
Hı hı.
Bunu mesela götürsek her yerde geçerli mi hocam bu?
Tabii. Bak istediğin U S B'yi getir sok çalışır.
Hadi
Çok iyi.
Bunlar
bakalım, çok güzel,
Çok iyi.
inanılmaz ya.
çok güzel. Maşallah.
Sonra bir de tabii babalar gibi bir kasamız var. Bunun böyle burada bir ayrı sistemi var.
Hı hı. Oo.
Çok iyi. Bunu mesela
Baktım böyle ısınıyor. Hop.
Oo.
<laughs> Peki
Ayrı sistem.
Ama ısınmıyor zaten.
başında <laughs>
<laughs> Ama ısınmıyor da.
Isınmıyor.
O yüzden bunu söktüm ben.
Peki başında birinin durması ve yerlemesi gerekiyor mu?
Tabii o şifa, şifa.
Beat yapımı. Beat yapımı sırasında lazım bu.
Tabii.
Tabii.
Tabii beat yapacaksan illa gerekiyor. Bak, bak yap bakayım oluyor mu?
Bakalım.
Çok iyi.
Güzel.
Gerçekten böyle bir şey de yok.
Çok iyi. Ama ısı,
Çok güzel.
Şöyle bir İhtiyaç
ısınmadığı da ihtiyaç olmuyor ısınmadığı
Isınmıyor ama
da kalmıyor.
için.
toz girer falan dersen koy üstüne.
Tabii.
Çok iyi.
Kedi girer.
Harika.
Kedi girer bak. <laughs> Kedisi vardır onun.
Çok şıkmış usta.
Sağ ol.
Harika, harika görünüyor.
Performansını merak eden var mı?
Performansını ben merak ediyorum açıkçası.
Vallahi ben de ediyorum. Zaten benim gelme amacım zaten o.
Evet.
Hı.
O zaman bir performansını burada gösteremiyoruz.
Onu gösteremiyorum ama burada.
Ona
Nerede yaparız onu?
Gelin şimdi benimle.
bakıyor muyuz?
Hadi bakalım.
Tamam, peki.
Ustam performansı gördük. Bilgisayarın performansına ek olarak senin de bu güzel performansını gördük.
Oho şahaneymiş ya bu, bu ne böyle, bu ne güzel bir şey.
Çok iyi. İşte bu, helal olsun.
<laughs> Al bakalım.
Harikasın yani. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Çalıştıkça senin de olur.
Helal olsun.
Sağ ol ustam.
Biraz da bilgi alabilir miyiz? Ee, nasıl temin edebiliriz bu e, ayın sistemini? Ne yapabiliriz?
Stok mesela.
Satın alabilirsin.
<laughs> Çok iyi. Nasıl alabiliyorum?
<laughs> Bak şimdi ben bundan var ya, ben bundan uyandığım gibi yüz tane yaptım.
Kaç stok? Stok var mı hocam?
Hı hı.
yüz tane yaptın.
O kadar ama başka yapmadım.
Zaten açıyorsun dükkanı, ikide bitiyor bunlar.
Tabii ben bunlar satıldığı gibi kapatıyorum ben. <laughs> Hiç <laughs> öyle açık tutmam.
Evet, sen öyle şey.
Geliyorlar, orada taze taze alıyorlar, oynuyorlar, gidiyorlar.
Ha.
Al.
Çok iyi.
Ha işte daha ne olsun ya.
Ama on beş bin dokuz yüz doksan dokuza satıyorum ben bunu.
Hı hı.
Hı hı.
Ve yüz stok var sadece.
Yani ona göre. yüz tane var, daha fazlası yok.
yüz stok var.
Bitti mi biter.
Harika.
Evet. Ama zaten zaten işçilik, ustalık orada zaten.
İsteyen gelir alır.
Evet, tabii ki.
Zaten olayı bu.
Tabii.
Ee, sevgili Lil Reflü, e,
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
nasıl buldun? Performansı şahane.
Hocam şahane. Yani ben beklediğimden daha fazla performans ve bu hiç gerek yok.
Çok iyi. Trap müzik için hiç gerek var mı böyle bir çabaya?
Ben şimdi country müziğe de başlayacağım <laughs> bahaneyle.
Onun için de gerek yok ama maalesef.
Tabii tabii onun için <laughs> artık e, oyunlarda her şeyde kullanacağım.
Çok iyi.
Çok teşekkür ederim.
Alıyorsun o zaman.
Hocam
Süper.
Al
tabii sar bana.
Alıyorum.
bakayım.
Ustam eline sağlık.
Sar bana bundan.
Teşekkür ederiz.
Güzel sar ama. Sağ ol hocam.
Heh, al. doksan dokuz kaldı.
Bu da şey, şey.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Onu da al.
Peki teşekkürler.
Çok uzaklaşma, elektrikli o.